Herkesi de çek ama gruba ha.
Tamam, çekiyorum hadi.
Şimdi arkadaşlar bir şey anlatıyorum, çok önemli.
Hiç delili sakla.
Şimdi bizim arkadaşlar bu kumarhanede, burasının ismi neydi? Merit. Merit'te parayı kaybedince demişler ki Mehmet'in oğluna, Gazi'ye, Kıbrıs bayisinin. Ya demişler sen bize bir tane kasino tarif et, biz burada çok para kaybettik. O da demiş tamam abi çıkın. İleride demiş bir kasino var. Tamam demişler, yakın mı yakın demiş. Çıkmışlar otelin kapısından, gelmişler şuraya, kasino işaretini görünce doğru buradan içeri. Kasinonun arka kapısından girmişler. Bunları kapıda bir karşılamışlar. Bunlar şaşırmış. Ulan demişler bu kasino muhteşem. İlgi de var. Arkadaş bunun üzerine en önden Hasan Bey giriyor. Bir bakıyor abi nöbetçi, makinacı Hamit abiyi görüyor. Çıkarken Hamit abi de onlara iyi akşamlar filan diyorlar. Gidiyorlar. Hamit abi görüyor. Ulan diyor biz kasinoya gittik. Bu herif bizden evvel nasıl geldi buraya diyor. <laughs> Ulan helal olsun Hamit abiye diyorlar. Hasan bakıyor makinelere. Vallahi bu makineler de güzel diyor. Fakat
Ulan Sinan bakıyor, beni anlatırma.
şüpheleniyor da.
Sesimi de çıkarmıyorum ha.
<laughs> Ama
Hasan abiye yıkıyor ya.
esas lider Sinan. Abicim bakıyor makinalara. Hasan, ulan Hamit de burada. Ulan diyor bunda bir şey olmasın. Şuradan diyor ben halılara bakıyor. Halılar da aynı diyor. Makineler aynı. Ulan Kemal'e bakayım diyor. Eğer o rulettese diyor. Burası aynı yer diyor. <laughs> Bir bakıyor. Beni de orada görünce ondan sonra diyor ki lan biz gene aynı yere geldik.
Sinan da bana. Hayır, Hamit abi de diyor ki gidiyorsun geliyorsun oğlum bol şans diyorsun.
Aralarında sözleşiyorlar.
<laughs>
Ve
Ben ne bileyim yeni kumarhanede zannediyorum.
bunlar giderken kız da çay bardaklarını almış. Çayları yarım bırakmış bunlar götürüyor. Yunus da diyor ki çaylarımızı götürün. <laughs>
Biz geri geldik ya. Biz geri geldik.
Geri geldi. Bu grup Sivaslar grubu. <laughs> Abi bunlar ayrılmaz bütün gün.
Ya bu hep Hasan abinin yüzünden oldu.
<laughs>
<laughs> Bu da kayıtlara geçsin yani. <laughs>
Hay Allah'ım yarabbim.
Dışarıda kumar oynama sevdan nelere patladı.